Gel gel burayı çek gel.
Ahmet gel gel burayı çek Ahmet.
Ayazlar karşı takım ısınsın.
Abi ben diyorum ki.
Evet.
Gönder gönder.
Lan gelsene.
Şimdi ne yapıyoruz?
Gel lan
Eray gel.
Gel.
Aslanlar burada, aslanlar.
Gel.
Panter.
Evet. Siyahın hakkını veriyor muyuz bugün?
Veriyoruz. Şimdi nasıl oynuyoruz? Onu bir konuşalım.
<laughs>
Tamam. Planı anlat.
Anlat.
Defans.
Ben kaleci. Tamam.
Yerleşimleri anlat.
Ali abi sen kaledesin.
Oğlum anlat, zaman yok hadi. Savunmanın ortasında Ali mi oynuyor?
Aynen. Abi sen Ortada.
ortada mı oynayacağım? Savunma ortasında.
Abi Puyol taktik. Geleni vur.
Tamam. Ali abi sağda.
Senden pas Erdal abi topları Ali abiden
Pas ben sağda mı? Sağda mı solda mı? Hangisi? Ben sola, solda da olabilirim. Tamam. Eren sen sağda o zaman.
Sağdan bol bol bindir.
Ali abiye yakın oyna.
Ben orada gezeceğim zaten.
Yok, Ali abiye yakın çünkü Ali abi sana pas.
Abi şimdi Orta sahada senle ben başlayalım.
Baktık Aynen.
Orta sahada ben başlayalım.
Ya da ben Ben forvet oynayayım.
Sen fark etmez.
Abi Sen onların defansı zayıf.
Tamam.
Topu tut abi, biz geliriz.
Aynen. Tamam öyle yapalım.
Zafer topu tut, zafere gidiyoruz. Biz ikimiz ortadan sana ileri geri olacağız.
Aynen Evet. Bak ben yapamıyorum, atamıyorum. Ben ortaya geçerim.
Sıkıntı yok abi.
Defansa geçerim.
Maç için.
Ömer sen ilk başta kendini yorma. Tamam mı?
Aynen.
Onlar yorulmaya başladığında yapıştırırız.
Abi Hakan'dan
Hadi plan yok mu?
Bizim
Toplan toplan.
Bizim bir kişi nerede?
Aynen.
Var mı bir şey?
Dur yavaş yavaş.
Basma hemen üstüne, bekle. Dur bir dakika. Tamam bırak. Üstüne normal bas. Ha, yumruk basma.
Evet.
Düz tut. Heh. Bas bir. Kenara gel. Kenarda kal. Kenarda yürü yavaş.
İyi misin?
Ya kanka küçükken buradan giriyorduk, efsane değil mi diyor?
10 numara.
Maç arası sohbetler.
Ömer.
Başla başla.
Birinden sakatlayabilirim ama.
Ben biraz daha sakatlayayım.
Nesin ya?
Tamam hadi. Kendi kararına başla. Ver kaleye.
Abi ben kameraman olmak için doğmuşum ha.
Ya kardeş.
Evet. Korner vuruşu. Kaleye uzun mu dikecek? Evet. Evet, top kaybı. Gol! Ahmet Karavur. 1-0 öndeler. Bir faul beklentisi vardı. Evet, çok güzel pas. Evet. Evet. Kendi kalesine gol Ahmet Karabul, 1-1.
Bravo.
Bravo takım. Kendi kalesine 1-1. Kaleci. Ara pası ve gol. 2-1. Hakan gol. Evet. Güzel müdahale. Zafer'in golüyle 2-2. Gol. Asist güzel. Gol güzel. Durum 2-2. Güzel gol 3-2.
Bravo Leo.
Gol 3-2. Hakan'da top. 4-2 gol Hakan. Aslanım benim Mehmet. Evet, kalecinin şutuyla başlayacak. Durum 4-2.
Yavaş sakin, ben varım.
Güzel müdahale.
Evet, güzel kapattı arayı. Durum 5-2 Hakan. Gol Hakan.
Clash Royale'deki bombacı sanki yavşak.
Evet. Güzel müdahale. Gol 5-3. 5-3. Gol. Durum 5-3 kaleci.
Bravo kale.
Erdal Bey. 5-3.
Adam al, al Ahmet'i al. Ahmet'i al bak, Ahmet'i al.
Evet. Az farkla dışarı. Durum 5-3. Evet, taktik ve su molası.
Orta sahanız var. Geride kaldığınız için orta saha boş kalıyor. Bütün topları orta sahadan alıyor. Adam adam alamıyoruz. Adam adam değil oğlum. Orada
Son taktikler ve su molası.
Elini kullanıyor, ben indireceğim bir kere.
Evet, kaptan geldi.
Abiler, önde basınca alıyoruz. Tribüne çıkmamız lazım. Ama sen de geride kal. Hızlısın.
Abi, abi defansınız bir tık geride kalıyor.
En azından orayı
Bir tık öne çıksanız orta sahanız boş kalmaz.
Ali abi orta saha yakında.
Çok geriye gidiyorsunuz, ilerideki adam da çok ileride duruyor.
Onu diyorum işte ben de.
Ahmet forvet arkasına çok sarkıyor. Yapmayın.
Yok.
Evet. Taktikler belli mi? 5-3. Öndeyiz.
Kameraman ne konuştular?
Yok, bilmiyorum abi. 5-3. Az farkla dışarı. 6-3. Devran gol.
Atsana ya.
Ne hemen ne yapayım, ne yapayım?
Çık daha tabi yan.
Devran. Gol. 6-3. 6-3.
Ay çok güzel.
Ahmet'ten gol. 7-3. Gol. 7-3. 7-4. Gol Ömer. Toplamda 7-4. Geri dönme şansları da var. 7-4.
Kanka buraya yanaş.
7-4. Gol 7-5. 7-5. Gol. Haydi be. 7-5. Oo, 8-5. Gol Hakan.
Önde alıyorum, önde, önde.
8-5. Devran vuruyor. Gol mü geliyor? Durum 8-5. Kaleci.
Yürü yürü yürü. Evet.
8-5, kaleciden güzel kurtarış.
Hadi hadi.
Durum 8-5. 8-6 gol Eray. 8-6. 8-6 durum. Böyle anlatımı La Liga'da bile bulamazsınız. Ahmet Öztürk farkı. 9-6 Hakan gol. İp gibi. 9-6.
Mehmet gir işte.
Az farkla dışarı Devran'dan. 9-6. Güzel şut dışarı. 9-6.
Evet.
Kaleci. Oo. 9-6. Az farkla dışarı çıktı. Ömer'den güzel müdahale. 9-6. Gol! 9-7. 9-7. Kaptanın uyarısı. 9-7. Ahmet'in golüyle 10-7. Gol Ahmet. Güzel gol. Az farkla çıktı. 10'a 8 Zafer gol. 10'a 8. Sol. 10'a 8. Ömer'in müdahalesi. Korner. 10'a 8.
Gol! 10'a 9. Gol. 10'a 9 bir fark. Beraberlik golü arıyorlar. 10'a 9. Eray. 10'a 9. Siz.
Tamam, var mı şey?
10'a 9.
Evet, var mı şey?
Kaleci. Gol! Beraberlik golü 10-10. 10-10 berabere. Korner. Durum 10-10. Ömer. Kaleci. Durum 10-10. Eray be. Durum 10-10. Ali abinin müdahalesiyle. Ömer. Durum 10-10. Son dakikalar.
Gel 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 gel.
Hadi abi bitirsin be.
5 kilo vermişim bir daha. Ben işimi buldum abi haftaya. Durum 10-10.